Değerli hemşehrilerim, AK Parti İl Başkanımız Sayın Hakan Han Özcan'ın çağrısına icabet ediyor. Kızılcahamam'ımızda Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal yardım desteğini kesmek istediği kaç tane vatandaşımız varsa, madem ki Ankara Büyükşehir Belediyesi bu yardımları veremiyor, bundan sonra o vatandaşlarımızın sosyal yardımlarını Kızılcahamam Belediyesi olarak bizim karşılayacağımızı taahhüt ediyoruz. Bunun için derhal Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden Kızılcahamam'ımızda sosyal yardım alan vatandaşlarımızın listesini isteyeceğiz ve biz o kardeşlerimize diğer pek çok kardeşlerimize yaptığımız gibi sosyal yardımda bulunmaya devam edeceğiz. Üzülmesinler. Ankara Büyükşehir Belediyesi sorumluluklarından kaçabilir. Ama Kızılcahamam Belediyesi vatandaşları için her türlü sorumluluğu almaya hazırdır. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Biz mazeret üretmeyiz, iş yaparız. Kızılcahamam Belediyesi her zaman vatandaşlarının yanındadır.